Hoş geldin Onur.
Hoş bulduk abi.
Ne haber, nasılsın?
Gayet iyiyim. Keyfim yerinde.
<laughs>
Rahatladım. <laughs> Kafam boşaldı. Birkaç günde oldu zaten e, eleneli.
Değil mi?
Artık rahatım yani, dinlendim.
Böyle bir rahat suratla geldin zaten böyle. Ama <laughs> artık zaten hatta biraz önce Twitter'da, hani sen gelmeden önce Twitter'da MasterChef Onur yazdım falan.
Güler yüz. E, telefonum da yanımda.
Bu final elendiğin günü izlerken böyle elinde telefon rahat bir poz vermişsin.
<laughs> Rahat ya, gerçekten rahatladım.
<laughs> Geçmiş olsun ya.
Çok teşekkür ederim.
Ya hani böyle yarışmada en başta böyle insanlar bir ulan bu kim? Çok egolu, çok egoist falan filan böyle bir şey yaptı. Seni tanımaya başladıktan sonra insanlar çok sevdi. Yani hep takılıyordun. Hatta giderken Mehmet Şef şey dedi ya. Çağlar da gitti, sen de gidiyorsun. Oradan direkt şeyi anladım ben. Mehmet Şef hani şu yayınlanmayan bölümlerde geliyor senle ve Çağlar'la büyük goy goy çeviriyor diye okudum ben onu.
Evet. Sa- sadece Mehmet Şef değil. Üçü de gelip büyük goy goy çeviriyordu.
<laughs> Değil mi?
Dediğim gibi ara tatilden önce, ara tatil kısmını bilmiyorlar dediler ama biliyor aslında çoğu kişi.
Hı hı.
Ara tatilden önce, e, hatta ara tatile çıktık. Yazlıkta bile bana görenler diyordu ki, "Aa sen şu kibirli Onur değil misin? Egoist Onur'sun."
<laughs>
Aslında hiç öyle değilim. Zaten yaptığımız yemekleri ben çok bilmiyordum.
Yok. Hı hı.
Lahmacun, gözleme.
Hı hı hı.
Hayatımda yapmadığım yemeklerdi. Kibir yapabileceğim bir durum yoktu ortada. İlk başta ama izleyince evet öyle gözükmüşüm. Öyle lanse edilmişiz belki de veya işte yani bir şeyler olmuş öyle gözükmüşüm. Ama zamanla insanlar da gördü benim aslında goy goy da oldu.
Büyük muhabbet <laughs> goy goy doldu onu. Bence de yani. Nasıl bir tecrübeydi abi ya?
Benim için aslında güzel bir tecrübeydi. Son zamanlara doğru gerçekten üstümde büyük bir yük olmuştu. Streslenmeye başlamıştım.
Hmm.
Çünkü sürekli kavga ediyoruz, sürekli bir kaos oluyor. Yemeklere odaklanmamız gerekiyor ama odaklanamıyoruz. Bir de kafa dağıtabileceğimiz bir ortam da yok.
Yani
Çıkıyoruz, geç saatte eve gidiyoruz, sabah kalkıyoruz, bir daha yemek yapmaya gidiyoruz. Ya artık çok bunalmaya başlamıştım. O da yansıyordu yani. Hem benim yayındaki akışıma, moduma, yaptığım yemeklere.
moduna.
Ee, yani dedi, orada da dedim sırtımdan büyük bir yük kalktı benim açıkçası.
Ben de yarışmaya girdiğimde burada eğlenmediğim gün benim elen, elenmem gereken gündür dedim. Ben de son iki haftamda böyle artık öyle omuzlarım çökmüş falan izledim elendikten sonra. E, bitmiş. Eğlenme zamanı bitmiş.
Ya potaya giriyordum, çıkıyordum.
Hı hı.
Ertesi gün kaptanlığa geleceğiz. Yine mi kaptanlık oynayacağız? Bu hafta da eğlenmedim diye artık üzülüyordum son iki haftadır.
<laughs>
Ama çabaladım. Olmadı.
Ha, bu kadar.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun ya.
Tavsiyelerin var mı bu yarışmaya katılmak isteyen insanlara?
Abi bu yarışmaya katılmak isteyenlere en büyük tavsiyem işte psikoloji falan onlara geçin.
Aha.
Açın ön, ben hiç izlemedim ama açın önceki sezonları izleyin. Ya çoğu kişi aşçı olmayan, şef olmayan orada çoğu kişi var. Çok başarılı olan Gizem var, Ayla var, Sümeyye var.
Hı hı. Hı hı.
Çok başarılı çünkü notları çok başarılı.
Aynen.
Ya her hafta her gün ne çıkacağını birebir de bilebiliyorlardı. Açın biraz lahmacun yapın. Hamur açmayı öğrenin.
Hamur, hamur açma.
Hamur açmayı öğrenirseniz bu yarışmada yürürsünüz zaten. Kesinlikle yürürsünüz.
Bence de. Hamur önemli.
Türk yemek, Türk yemekleri, hamur açmak zaten çoğu bir çıktı aradan yani.
Aynen öyle.
Ya bir on tane de falan yaratıcılık tabağı yaptım mı iş bitiyor.
<laughs> Sen giderken Çağatay çok üzüldü be.
<laughs> Üzüldü Çağatay, duygusal.
Vallahi. Güzel bir güzel bir arkadaşlığın oldu orada, değil mi?
Evet.
Çağatay'la yani.
Çağatay'la hem dışarıda da biz ara tatilde de çok vakit geçirdik birlikte.
Hı hı.
Orada da kafalarımız uyuşuyordu. Yani diğer herkes aşırı bir yarışmaya odaklanmıştık, bir hırs varken biz Çağatay'la dışarıda eve gidince farklı vakit geçirebiliyorduk, dizi izliyorduk, kafamızı dağıtabiliyorduk ve dışarıda yaptığımız şeyler de aslında benziyordu.
Hı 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 hı. Ha.
Ortak bir çevremiz vardı. O yüzden güzel vakit.
Yarışmadan önce ama tanımıyorsunuz değil mi birbirini?
Yarışmadan önce tanışmıyoruz yok.
Düşünür müydün ulan yarışmaya geleceğim biriyle bu kadar iyi arkadaş olacağım falan?
Ya Çağatay'ı yarışmada gördükten sonra da düşünmezdim. İlk haftalarda gördükten sonra da düşünmezdim. Ben Çağatay'la yakın arkadaş olurum diye. <laughs> Çünkü gerçekten çok konuşuyordu. Hilal vardı o zaman. Hilal'e selam olsun buradan.
Ha, evet.
Ee, Hilal'le çok yakındık biz. Çünkü aynı araba bizi alıp götürüyordu bu evde kalmadığımız dönemde.
Hı hı. Ha, okey. En başta.
Diyordum ki bu çocukla nasıl idare edeceğiz? Susmuyor çocuk. Çok konuşuyor diyor.
<laughs>
Ama ettik bir şekilde. Gerçekten çok güzel bir arkadaşlığımız var şimdi.
Evet evet. Dış- Hatta beraber YouTube kanalı da yapıyorsunuz.
Evet.
Gene geleceğim ona, bahsederiz ya senin YouTube kanalından.
Bak, bak, gelince bahsederiz.
Zaten belki hatta seyircilerimiz ortaktır.
<laughs> E, muhtemelen öyledir.
<laughs>
Şimdi belki bunu sen de dedin, ortak paylaşırız, yeni bir collab özelliği gelmiş.
Hı hı. Aynen.
Konuşuruz, öyle yapabiliriz.
Büyük ihtimalle evet öyle de yapabiliriz. Abi yarışmada sıkıldın mı? Hani, değil mi?
Yarışmada çok sıkıldım.
Artık bitti yani.
Çok sıkıldım. Ya ben full time yemek yapmayı açıkçası zaten çok sevmiyorum.
Hı hı.
Ben daha böyle yemeğin arkasında durup yönlendirmeyi, kafa kısmını, kafa yorma kısmını seviyorum.
Hı hı.
Bir şeye odaklanmayı, en ince detaylarına kadar düşünüp onun üzerine bir şey çıkarmayı seviyorum.
Hı hı. Hı
Böyle kırk beş dakikada bir anda hadi bunu yapın deyince bende işler kopuyordu. Zaten e, hiperaktivite ve dikkat eksikliği var bende.
hı. Hı.
Yani bakışıyordum böyle tezgah ve üründe. O yüzden ben çok zorlandım. Keyif de alamadım yani. Keyif almaya, kendime keyif aldırmaya çalıştım hareketlerimde.
Bence dışarıdan en azından izleyenler aldı ya seni izlerken hani keyif aldılar yani.
Umarım almışlardır.
Bir de hani arkadaş grubun da zor bir arkadaş grubu. Dışarıda haterları çok. Çağatay'ın hater'ı çok.
Evet, benim en yakın arkadaşlarım Çağatay, Sezer, Gizem.
<laughs> Bak o kadar onlar o kadar şey yemesine rağmen, linç yemesine rağmen, aralarında olmana rağmen senin linçin yoktu yani artık hani o ilk haftaların dışında. Herkes aa Onur ne kadar iyi eğleniyor, Onur ne kadar şey yapıyor yani.
Evet. Özellikle elenince fark ettim.
Hı hı.
Yani çok az kötü yorum gördüm. Gerçekten herkes, gerçekten herkes çok güzel, iyi, iyi dileklerde bulunmuştu.
Evet değil mi?
Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğin gibi o, o kadar linç yiyen insanın arasından iyi çıktım yani. Ama onlar da ya bu yarışma programı ya burası.
<laughs> Geldi. Evet. Heh. Aynen linçlik bir şey yok da yapacak bir şey yok hani. Linçliyorlar yani hani bir insanı orada bir şeye ulaşmak için çabalayan insanı linçlemek çok gerek yok ama yapacak bir şey yok. İzleyici linçlemek istiyor.
Ama bazı hareketleri hak ediyor yani. Ben <laughs> Gizem kes sesineler falan hak ediyorsun Gizem linç yemeyi.
<laughs> Gizem geçen evet o kes sesini kes sesini falan bayağı bir dışarıda şey yankı uyandırdı ya.
Ya normalde öyle biri değil. Kimse orada gözüktüğü gibi değil. Yani rol yapmıyorlar ama öyle çıkıyor.
Abi
İnsanlar evet.
mutfak orası ya çünkü hani normal bir mutfak ve mutfakta işler böyle yürüyor aslında. Hani sen senelerce çalıştın biliyorsun.
Evet. Hı hı.
Hep bir bağırma, çağırma, hep bir tansiyon yüksek mutfak çünkü orası yani.
Olmak da zorunda.
Yapacak bir şey yok. Olmak zorunda.
Yani kibarca yalvararak çözmeye çalıştığın şeyi bağırarak tek saniyede çözebiliyorsan okey bu arada.
Ki böyle bu insan da böyle çalışıyor.
Abi biz çalışırken tava da yedik. Bıçak da attılar bize. Oluyor yani bunlar.
Tabak fırlatmalar falan filan oluyor. Şimdi kimse yalan söyleyemez.
Evet.
Mutfaklarda hepimizin yaşadığı şeyler.
Ama çıkınca üstüne oturup aynı kişilerle goy goyunu yapmaya devam edebiliyorsan bir problem yok.
Aynen öyle çıkıp e, o ser- yoğun servisten çıkıp hatırlarsın. Bir sana da olmuştur. O beraber çıkıp sigara içme zaten. Aa, konuşuyorsun, muhabbet ediyorsun ve bitiyor servis orada yani.
Ya akşam gelip arka, şefin veya işte arkadaşın omuza, omzundan koluna atınca bitiyor iş.
Heh, bu kadar. Aynen öyle. Anlaşamadığın kimse yoktu değil mi evde?
Anlaşamadığım kimse yoktu benim.
Herkesle yani anlaşıyordun.
Benim anlaşamadığım kimse yoktu.
Çağatay'dan sonra zaten bir şey var. Aa, Hakan var, Sezer var.
Hakan var, Sezer var.
Erkekler evinin şeyi sen miydin? Hani biraz daha toplana, toplayanı. Çünkü şaka videoları çekiliyor falan. Ondan sonra bu misal motivasyon videosu falan. Sanki sen, bunların başında sen varmışsın gibi.
Yo, ya herkes bir şeyle bir fikirler atıyor.
He.
Ben toplayan değil, ben bütün gruplara ara merkezde iyi olduğu için evde gruplaşma, ben bütün gruplara dahil olabiliyordum.
İşte heh, o yüzden o onu onu heh, onu ondan bahsetmeye çalışıyorum.
Kimse şey yani sen niye geliyorsun demiyor. Ben evde bir kere bile yemek yapmadım mesela. Herkes ayrı ayrı yemek yapıyor.
<laughs>
Bir kere bile yemek yapmadım evde. Kim yemek yapıyorsa sağ olsun Onur gel, sen de gel diyordu.
Heh, mükemmel, mükemmel.
O yüzden iyiydi yani genel olarak evde ara.
Ciddi ciddi yapmadım bir şey.
Hiç yapmadım yemek.
Vallahi bravo.
Ya şey hazır bir kere börek ısıttım, hazır börek. Bir kere hazır içli köfte kızarttım.
Çok
Onun dışında gerçekten hiç sıfırdan yemek yapmadım.
<laughs> vallahi bravo.
Yani potaya bile çalışmadım.
Gerek yok abi. Gerek yok yani. Bir şey olmuyor çünkü. Orada heyecanlanırsın, gider patlar bir şey olur yani. Hiç gerek yok.
Kimler ceket giyer ya? Var mı öyle bir tahminin?
Çağatay giyer.
Bence de Çağatay.
Özkan giyer.
Dört mü giyecekmiş, beş mi? Sanki dün yayınlanan bölümde dört gibi bir şey yazdılar.
Yayından dört dediler bize de yüzde doksan ama buna ne kadar izin verirler bilmiyorum.
Bugün ha. Ha.
yüzde doksan dört dediler. Ee, dün de izlemedim o yüzden.
Dün çünkü bugün mü yayınlanacak olan kaptanlık bölümünde dört kişi yazdırmışlar sanki.
<laughs> Evet. dört giyecek dediler bize de.
Hı hı.
Ya Özkan bence giyer. Çağatay giyer. Yani Sezer giyebilir.
Delirmezse bir yerde.
Delirmez. <laughs> Bir
<laughs>
Ee, onun dışında kızlardan giyebilirler yani ya. <laughs> Kızlar giyebilir.
Kızlar giyebilir. Final. Var mı final tahminin?
Ya gönül ister ki ben Çağatay alsın tabii ki.
Finali. Hmm.
Ama belli olmuyor işte.
Karşısında kim olur diye düşünüyorsun abi? Hadi iki karşısında Çağatay bir, karşısına da iki kişi yaz.
Furkan da ceket giyebilir bu arada.
Hı hı.
Çağatay bir, Furkan, e, Özkan veya Sezer demek istiyorum ben. Ama giyebilir manasında değil.
Hı.
Onlarla aram iyi diye onları demek istiyorum.
<laughs> Adam bu kadar net abi işte yani. Güzel, en sevdiğim adam. Bu Şampiyonlar Ligi şeyine ne diyorsun, konseptine? Büyük ihtimalle All Star'dan birileri falan gelecek. Öyle mix bir şey dönecek.
Önceki senelerden, All Star'lardan işte geçen senede sizin seneden birileri.
Ha öyle biraz daha. Hmm.
Güzel.
Değil mi?
Yani halk zaten en başından beri yorumlarda diyordu. Biz bu gençlere alışamadık. Geçen senekiler çok iyiydi. İyi oldu onlar için de. Geçen senekileri görürler işte bol bol.
Alın izleyin. <laughs>
<laughs> Bol bol izlesinler artık.
Ee, doğru. Okey. Gönül isterdi biz de gidelim ama çağrılmadık, bilemiyoruz. Abi bu YouTube'a geleyim. YouTube'a başladınız Çağatay'la. Devam edecek misiniz?
Şimdi şöyle, biz YouTube'a içeride hafta sonları vakit geçirmek için başladık.
Güzel bir aktivite.
Çünkü sıkılıyorduk evde. Bir tane televizyon var. Sıra bize bazen gelmiyor, bazen geliyor. E dedik hem belki takipçimize bir katkı olur, tanınmamıza katkı olur.
Hı hı.
Bir de vakit geçirir. Çok eğlenerek başladık. Eğlenerek de devam ediyoruz. Şu an içeride stokta sekiz tane falan video var.
Oo, mis.
Ee, yani e, ne olacak on çayı dediler.
<laughs> Aha.
on çayına bir şey olmayacak. Yarışma dört ayda devam etse o videolar kurtarır beni artık.
<laughs>
<laughs> Kurtarır bizi.
Aynen evet.
Ee, çıkınca da çok güzel fikirlerimiz var Çağatay'la.
Hı hı.
Ee, yani on çayı devam edecek.
Bence de.
Hem Instagram'ımızda hem YouTube'da.
Yani sizin ikinizin arasındaki şey, o güzel enerji, o vibe insanlara geçiyor yani. Hani o aranızda yaptığınız minik şakalar falan.
Ya bir de içer, içeride sadece MasterChef izleyen kitleye hitap edebiliyorduk. Çünkü ya ne yapabiliriz ki?
Muhabbetin de MasterChef zaten orada.
Ama dışarı çıkınca bunu biraz daha geniş çevreye hitap edebilecek şekilde çevirirsek bence güzel yürüyebiliriz orada.
İnşallah. İnşallah. YouTube'un dışında var mı başka planlar abi?
E, Instagram'da takipçi gelirse ben en başından beri e, sosyal medyada bir şeyler yapmak istiyordum ama çok takipçi gelmedi.
Hmm.
Önemli değil. Bir şekilde onu arttırırım.
Gelir abi, hani Orada asıl şey haftalık hep video atman.
E, çevrem de var benim bu işi yapan e, bir sürü arkadaşlarım var yani.
Ha, mis.
Bir şekilde oradan yürürüm. Dondurmacı dükkanı açmak istiyordum. O yayında da söyledim.
Hmm.
Güzel iş bence dondurmacı dükkanı. Investment cost'u, ya bu yatırım çok gerektirmiyor. Ee, kar marjı yüksek.
Evet, ufak. Tek tek problem Türkiye'de şey yok.
Kışın.
Kış dondurma yeme oranı az. Biz de kış gelince dondurmayı az yiyoruz biz. Millet olarak bir Amerika gibi falan değiliz yani.
Ya bu işte mu
Amerika'da yaz kış dondurma sa- çılgınca satıyor.
yeniyor.
Bizde o yok. Bir tek problem o.
Ya onu da belki biz değiştiririz bakalım.
İnşallah. Neden olmasın? <laughs>
Yani dondurmacıdan kastım böyle çilek çikolata satayım değil tabii ki.
Anladım.
Farklı çeşit kuzu kulaklı dondurma çıkarayım işte. Bir şeyler değişik değişik şeyler çıkarayım diye planlıyorum.
Hı hı. Biraz daha mar- marjinal.
Evet. Menü, menü değişsin sürekli.
Bence ha, direkt şeylik yani sezonluk dondurma biraz daha böyle.
Sabit dondurmalarla kalmayayım.
Sezon sebze meyvelerinden.
Hı hı. Ya benim Miami'de gittiğim çok sevdiğim bir dondurmacı vardı.
Hı hı.
İnanılmazdı dondurmaları. Yani her gitmeme farklı dondurmalar, karnabaharlı, gram masalalı dondurma oluyordu. Farklı farklı çeşit çeşit dondurmalar oluyordu.
Böyle bir kafa diyorsun.
Türkiye'de yok şimdilik benim bildiğim.
Güzel. Önem bu bu şeyde muhit önemli o zaman. Bu fikirde muhit önemli.
Evet, evet kesinlikle öyle.
<laughs> İnşallah kardeşim hayırlı uğurlu olsun yani. Şefler hakkında konuşalım ya. Mehmet Şef diyeyim o zaman ilk Mehmet Şef. Ne ne dersin Mehmet?
Ben üç üç şefi de ben çok seviyorum. Hiç şeyi yok benim için yani.
Hı hı.
Mehmet Şef gerçekten bence yarışmayla en çok ilgilenen adam Mehmet Şef. Yani görüyorsun bunu.
Değil mi?
İlgileniyor. Şey için değil.
Hı hı.
İşimi yapayım gideyim kafasında değil. Herkesle özel özel teker teker ilgileniyor.
Tabii tabii.
Sponsorlarla ilgileniyor. Yemek yapıyoruz. Şefler arkaya gidiyor bizim kırk beş dakika başımızda beklemiyor.
Hı hı.
Mehmet Şef sürekli gelip bizim başımızda duruyor.
<laughs> Bakar illa inceler o Mehmet Şef biraz daha,
Ya ne yaptığı, ne yaptığına ilgileniyor adam gerçekten. O yüzden Mehmet Şef e, favori şefim olabilir.
değil mi?
Danilo Şef'le şöyle, Çağatay ben Danilo Şef'le sürekli bir kamera arkası e, muhabbetimiz oluyor. Goy goy muhabbet, bel altı muhabbetler, goy goy muhabbet. Sürekli ama o da bitmiyordu. O da güzeldi. Somer Şef'i de çok severim. Somer Şef aralarındaki gerçekten ben hala şaşırırım. En yaşlı şef olmasına rağmen bizim kafamızda olan tek şef olabilir yani.
<laughs> Evet. <laughs>
Vardır bir sebebi diyelim.
Vardır bir sebebi. <laughs> Bildim ya. Evet ya. Çok güzel anlattın hepsini. Aynen öyle yani. Hepsinin direkt kendi özellikleriyle. Bu şu ana kadar gelip şefleri en iyi açıklayan sen oldun yani hani burada.
Ya görüyoruz çünkü açı şey saklamaya gerek yok. Onun dışında konuk şefler geliyordu.
<laughs>
Ben çoğunu tanıyordum zaten konuk şeflerim.
Hı hı. Hı hı.
Ben Gökmen Sözen'le çalışıyordum işte bu üniversite zamanında sonrasında.
Hı hı.
E, Getirdiği çoğu şefleri zaten ben önceden tanıyordum.
Hı hı.
Şöyle de bir şey söyleyeyim sana. Biz on dört hafta süzgeç oynadık. Süzgeç kısmını biliyorsun.
Hı hı. Hı.
İlk kısmında hep konuk şefler geliyor.
Şefler geliyor.
İkinci kısmına kalanlar yaratıcılık tabağı yapıyor. Ben on dört hafta boyunca konuk şeflerin taba şeyinde hiç çıkamadım. Hiç ilk turdan çıkamadım.
Ben de çıkamıyordum. Bende taklit yeteneği yok. Yemek taklit yeteneği yok bende. Ben de hiç o yüzden şeye kalmayı hiç sevmiyordum o eleme şeyini. Ben yapamam abi. Bir ona yorum katmak isterim yani.
Adam mesela diyor ki en son şeyde türev şef geldi.
<laughs>
Yeşil sos yapın.
Hı hı hı.
Zırhtan geçirilecek diyor. Şey maydanozla şey e, göbek marul zırh.
Hı hı.
Niye zırhtan geçireyim diyorum ki. Vardır bir sebebi ama bana mant kıyma makinesinde atıyorum.
Aha.
Aynı şekilde çıkıyor püre şeklinde yani. Öyle olunca da olmuyor.
<laughs> Kendi yolunda deneyince bir de zaten hani arkada şefler izliyor ya.
Evet evet.
<laughs> Onların şeyler gö- kameralar var ya.
İzliyor.
O yüzden direkt hiç yol gidişini hiç şey yapıyor yani hesaplıyor.
Öyle evet.
En sevdiğin mutfak ne abi?
Yok ya galiba benim öyle çok bağlı olduğum.
Yok karışık ne
Canım ne o an ne istiyorsa onu yiyorum yani.
yersin yani.
Türk mutfağını şey olarak severim işte bizim kebapları, mebapları çok severim.
Ha, et.
Et çok sevmem açıkçası ama kebap işte bu löp eti çok sevmiyorum bütün eti ama kebapları falan et seviyorum.
Hmm, okey. Biraz daha yağlı et böyle.
Evet, döner çok severim.
Okey, yağlı et biraz daha şey.
Yani fast food daha çok severim ben açıkçası. Öyle gideyim bir yerde oturayım yemek yiyeyimden kastım. Fast food hızlı hızlı
Hızlı hızlı. Fast food'da yabancı böyle var mı? Bir de Amerika'da falan yaşadın.
var.
Sen seversin böyle burrito burrito sanki.
Sev- aşırı soslu sevmem ben.
Ha,
Burritoları falan çok sos sevmem yani. Çok karıştırma, çok sulu sulu sevmem.
okey.
Şey hamburger çok severim. Smash burger'e bayılırım.
Ha.
Amerika'da da vardı favori bir tane smash burgercim. Ee, şimdi onun gibi de ben dönünce bir şey açmaya çalıştım.
Hmm.
O da olmadı. Olmayınca olmuyor işte bazen.
Yapacak bir şey yok abi.
Fırsatlar değerlendir. E, öyle ben Amerika'ya gittim. Amerika'da önce önüme bir sürü fırsatlar vardı.
Hı hı.
Tık diye bitebiliyor bütün fırsatlar. Ben elimin tersiyle itebiliyorum.
Tabii abi.
Ama yeni fırsatlar da geliyor yani bir şekilde.
Hayat bu yani. Sen kaç doğumluydun?
iki binliyim ben.
Oo. E, tabii canım daha var. Boş ver.
Ya yarışmada da diyorlardı.
<laughs>
Elenince buraya gelmek için ne feda ettin? Elenince işte ne oldu? Ben diyordum bir şey feda etmedim buraya gelmek için.
Ya <laughs> o, o dur o şey video aklıma geldi ya. Herkes böyle teker teker acılı hikayeler anlatıyor işte öyle ben acıdım biri şeydi falan filan. Onur'a geldi Onur böyle. Benim size acıklı bir hikayem yok.
Abi var, herkesin vardır acıklı bir şeyleri.
<laughs> Var abi var senin de vardır o, yani de.
Ama
Senin de vardır hayatında bir şeyler seni zorlayan falan filan da.
kesinlikle vardır. Ama niye ben gideyim orada şey yapayım ki <laughs> ağlatayım ki milleti.
<laughs>
Kendimi acındırayım yani. Gerek yok böyle bir şeye.
Vay, o, o şeyi gördüm zaten kahkaha attım. Benim yok. <laughs> Ay. Türk mutfağında en sevdiğin yemek ne abi ya? Ne yersin böyle yedi yirmi dört? Lahmacun yerim falan filan.
Tavuk döner çok severim.
Aa,
Kokoreç çok severim. Kokoreç de çok severdim ama sağ olsun Aslan Boğa bize kokoreç <laughs> yolladı. Ya o kadar çok kokoreç yedik ki erkekler evinde.
vallahi
Kokoreçten bir süre uzak kalabilirim. Mantı severim.
mantı.
Onun dışında da öyle
O zaman Türklerin en abartılmış yemeği. Abartıyoruz bunu dediğin.
sarma olabilir bence ya.
Sarma.
Yaprak sarma olabilir.
Onun herhalde şey işçiliğinden dolayı herhalde milletin.
Ya güzel bir şey ama bence favori bir yemek değil yani.
Güzel.
Şey kelle paça da olabilir.
Kelle paça. E, yani olabilir. Çok abartıyor muyuz onu? O onu düşünüyorum.
Ya herkesin şu an mesela dışarı çıkıyoruz gece.
Ha, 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 hadi kelle paça.
Dışarı çıkıyoruz. Kızlar kızlar bile diyor hadi kelle paça içmeyi.
Allah Allah, sevindim.
Ya kelle paça içmeyi verin yani gecenin bir saatinde.
<laughs> Sevindim. Bizim zamanımızda şeydi yani kızlar ay falan diyordu yani.
Yo yo şu an kızlar kel, kelle paça çürük içelim. Ya çürüğü nereden duydun da çürük içeceksin ya?
Allah Allah se- sevindim. Güzel güzel ya. Gençlik gençlik şey yapmış. Biz deyince böyle ay varoş falan diyorlardı yani.
Yo yo şimdi içiyor kızlar.
<laughs> Artık popim yani onlar.
Boş ver.
Okey, sevindim ya. Abi valla ha şeyi soracaktım. Erkekler evi ya. Erkekler evinde keyifler nasıldı ya?
Erkekler evinde keyifler güzel abi.
Değil mi?
Sürekli kavga da etsek yani biz bir arada vakit geçirmeyi seviyorduk.
Hı hı.
Biri oradan lan kavga etmeyin diyordu. İkisinin kafasına Özkan mesela. Gelin buraya diyordu. Sinirleniyordu. Barıştırıyordu. Kavga şey olmuyordu çok. Güzel, güzel vakit geçiriyor. Elit izliyorduk biz.
Ha.
on erkek falan toplanıp Elit izliyorduk. <laughs> Elit seansı, elit şey başlayınca bağırıyordum herkese.
<laughs> Elit.
Elit izleyeceğim gelin diye. Bir anda herkes toplanıyordu televizyonun başına.
<laughs> Bizde de şey vardı o. Netflix'te yayınlanan neydi o? Hani insan, kız ada, adada falan böyle kızlar erkekler. Önünde düştü mü bilmiyorum. Neyse boş ver, çok girmeyeyim.
Cennete hoş geldin mi? Lost mu?
Öyle, Lost yok be, şey reality show gene ya.
Değil. Ha şey tu anladım.
An <laughs> Too Hot to Handle aynen.
Ha.
Elit de oraya o, o yol.
İzle, izlenir izlenir.
<laughs>
E, ne yapacağız abi? on beş haftadır.
Bize de yazık değil mi? Ha, ulan ya. Vallahi ayağına sağlık kardeşim. İyi ki geldin. Aklında vallahi bitti bu kadar bizde ya.
Değil mi? E, konuşuyorduk da.
Var mı aklında kız? Sen de baba istiyorsan sen sor. Devam edelim o zaman. Hiç hem senin YouTube'a da atacaksak biraz daha uzun atarız. Senin aklında bir şey varsa sen sor.
<laughs> Senin işler güçler nasıl gidiyor?
Ben cevaplayayım. Vallahi kardeşim ben de acı sosu uğraşıyorum. Hala uğraşıyorum. Lanet olsun. Az kaldı. Yani işte logo hazır, şey hazır.
Şurada var galiba.
O es, eski <laughs> eski logo daha başka bir şey yaptık işte.
Gösteriyor musun? Eski logosunu.
Gördüğün gibi sarı, yeşil, kırmızı böyle Jamaika renklerini şey yaptık. Mü- Üf ne eğleniriz biliyor musun?
Jamaika'ya gidelim mi birlikte? Son birkaç haftadır ben izliyordum. Biri var YouTuber ünlü.
Hı hı.
E, Jamaika'ya gitmiş geziyor.
Hı hı.
O kadar istedim ki Jamaika'ya gitmek.
Gittim ben.
Gittin mi sen?
İnanılmaz. Ha ha gittim gittim ya. Öyle bir Amerika'da yaşadığım dönem okula devamsızlık yaptığım için ülkeye giriş çıkış yapmam lazımdı. Bilirsin sen o işleri. Ondan sonra baktım yakın neresi var? Aa Jamaika. Beş gün bir gittik geldik arkadaşlar.
Güzel yani.
İnanılmaz güzel bir yer. Hani ben yeşilin o tonunu hayatımda ilk defa gördüm yani. Bir mangolar falan hani tazelikten ölüyor.
İyi o zaman çık, yarışma bitsin. Organize edelim kalabalık bir şekilde şöyle bir gezi yapalım.
Benim ben gelirim. Benim uçak bileti derdim yok. Babam eskiden Türk Hava Yolları'nda çalışıyordu. Hala biraz indirimli biletim var.
E tamam Gizem'in de Gizem'in de torpili varmış.
Ben katılırım.
Acun'un pilotuymuş. Onu <laughs> ayarlarız bir şekilde.
Ya da evet daha iyisi var. Evet Gizem torpilli Gizem.
Senin işin.
Ee,
Ayarla. Yok öyle bir şey bu arada.
<laughs> Aynen ya. O yüzden rahat rahat dalgasını geçebiliyor adam yani. Abi çıkar her şey yazılıyor yani. Hani YouTube'da hatta bazen böyle clickbait şeyler falan görüyor musunuz onu? İşte
Görüyoruz tabii canım Onur'un ölen çocuğu kimdi diye.
ka işte Onur'un tanıdık siyasetçisi kim? Orada şey var falan filan.
Evet evet.
Ulan çok garip ya.
Hayır ben de şaşırıyorum nereden öğreniyorlar ölen çocuğumu diye.
Sal. Ha, evli olduğu falan filan öyle saçma sapan bir sürü şey var ya.
Ama okey ben şu an mutluyum yani. İyi ki katılmışım diyorum, asla pişman değilim.
Yok abi gidip eğlendin. Yani en azından dışarıdan gözüken biz senin eğlendiğini gördük.
Yo ben çok eğ- şey olarak çok eğlendim. Yani yemek yapma kısımları evet beni ayaklarımı geri geri götürüyordu her sabah giderken ama yarışırken eğlendim.
Hı hı.
Pişman değilim yaptığım hareketlerden. Kendim oldum çünkü. İnsanlar da eğlendikten sonra baktım gerçekten kötü yorum yani çok az vardı, teşekkür ediyorum.
Öyle öyle.
Mutluyum yani. Kendimi güzel lanse ettiğimi düşünüyorum.
Vallahi ben vallahi ben de seni tanıdığıma mutlu oldum. Zaten hani içer buraya gelenlere de söylüyordum. Bir tek Onur hakkını veriyor oranın hani böyle. Dedi, <laughs> dediğim adamsın.
Teşekkür ederim.
Vallahi memnun oldum. Evlerimiz de yakınmış da.
Yakında oturuyormuş evet. Takılırız.
<laughs> Bu sezondan bu taraflarda çok var ya.
İrem var yakın oturan.
<laughs> Aynen. O da bana sekiz dakika falan yani yürüyüşte.
Başka? Ya ben de on dakikada geldim.
<laughs> Vallahi ayağına sağlık kardeşim. Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Yakında gene YouTube'da da beraber bir şeyler yaparız yani.
Çekeriz. Instagram'da da çekeriz.
Instagram'da da çekeriz. Evler de yakın. Siz de takip etmeyi, beğenmeyi falan filan filan unutmayın. Hatta video hype'lamayı bu aralar biliyorsunuz hype çok önemli. Öpüyoruz, görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Bu kadar abi. Ah. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi.
Ayağına sağlık Onur.